Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Fidan'ın da dahil olduğu bir ekip, G yirmi Liderler Zirvesi için Çin'e gittiğinde Putin'in kurduğu bir cümleyle başlayalım. Putin diyor ki, Hakan Fidan burada olduğuna göre konuşacak bir şeyimiz kalmıyor. O size zaten her şeyi anlatmıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan onun için benim sır küpüm, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sır küpü ve Türkiye'nin geleceğinin sır küpü ifadelerini kullanıyor. Peki hakkında sır küpü denilen Hakan Fidan kimdir? bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ankara'da doğdu. bin dokuz yüz seksen altı yılında Kara Kuvvetleri Muharebe Okulu'ndan mezun olduktan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nde astsubay olarak göreve başladı. Kara Kuvvetleri Dil Okulu'nda da eğitim gören Fidan, Kara Kuvvetleri Komutanlığı Otomatik Bilgi İşlemi bölümünde bilgisayar teknisyeni olarak çalıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'nün Almanya'daki Süratli Reaksiyon Kolordusu İstihbarat ve Harekat Başkanlığı'nda üç yıllığına görevlendirildi. Bu vazifesi sırasında Amerikan kökenli University of Maryland University College'dan yönetim ve siyaset bilimi alanlarında lisans derecesi aldı. Türkiye'ye döndükten sonra Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde Intelligence and Foreign Policy, A Comparison of British, American and Turkish Intelligence System başlıklı teziyle yüksek lisans yapan Fidan, bu çalışmasıyla Türkiye'nin güçlü bir dış istihbarat ağına ihtiyaç duyduğunu vurguluyordu. Aynı üniversitede doktorasını Diplomacy in the Information Age, The Use of Information Technologies in Verification başlığını taşıyan teziyle tamamladı. iki bin yılında OYAK Genel Kurulu üyesi seçildi. on beş yıllık mecburi hizmet süresini doldurmasının ardından iki bin birde Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayrıldı. Avustralya'nın Ankara Büyükelçiliği'nde siyasi ve ekonomik danışman olarak görev aldı. Viyana'daki Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu ve Cenevre'deki Birleşmiş Milletler Silahsızlanma Enstitüsü ile Londra merkezli Verification Research, Training and Information Center'da akademik çalışmalarını sürdürdü. iki bin üç iki bin yedi yıllarında Başbakanlığa bağlı Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA'da başkanlık görevini yürüttü. Fidan, bu görevdeyken Afrika, Orta Doğu, Orta Asya, Kafkasya ve Balkanlarda pek çok ülkedeki TİKA faaliyetlerini yerinde izledi.
Aynı dönemde Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na danışmanlık yaptı. Kasım iki bin yedide Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın dış politika ve uluslararası güvenlikten sorumlu müsteşar yardımcısı olarak görevlendirildi. Mart iki bin sekizde de Uluslararası Ahmet Yesevi Üniversitesi Mütevelli Heyeti üyesi oldu ve bu görevinden Şubat iki bin on bir yılında ayrıldı. Kasım iki bin sekizde Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Yönetim Kurulu üyesi oldu. on iki on üç Nisan iki bin onda Washington'da düzenlenen Nükleer Güvenlik Zirvesi'nde Türkiye'yi temsil etti. on beş Nisan iki bin onda dönemin MİT Müsteşarı Emre Taner'in yardımcılığına getirildi. Daha önce görev süresi iki kez uzatılan Taner'in emekli olmasının ardından yirmi yedi Mayıs iki bin on tarihinde henüz kırk iki yaşındayken MİT Müsteşarlığı makamına atandı. MİT tarihinde müsteşarlık koltuğuna oturan en genç isim oldu. MİT müsteşarlığına gelişi büyük bir yankı uyandırdı. Fidan hakkında dönemin İsrail Savunma Bakanı Ehud Barak, "Türkiye dost bir ülke ve stratejik bir müttefik. Fakat son haftalarda İran destekçisi bir adam Türkiye Mossad'ının başına atandı. Onların elinde önemli miktarda sırrımız var. Son iki aydaki izlenimimiz bu sırları İran'a açabilecekleri yönünde. Bu da çok rahatsız edici" cümlelerini kurdu. İsrail'in Haaretz gazetesi, İsrail'in gizli istihbarat örgütü Mossad'ın Fidan'ın MİT müsteşarı olarak atanmasından kaygı duyduğunu yazdı. Türkiye'nin istihbarat zaaflarını ortadan kaldırmayı hedefledi. Haber alma örgütlerinin Amerika'daki gibi dış ve iç şeklinde ikiye ayrıldığı modeli teşkilata uyarlamaya çalıştı. Açık Kaynaklar Dairesi'ni kurdu. Dış istihbarata ağırlık vererek MİT'i operasyonel bir kuruluş haline getirmeye çalıştı. MİT, Emniyet, Genelkurmay, Jandarma arasındaki istihbarat bağını güçlendirdi. MİT bünyesinde Milli İstihbarat Koordinasyon Kurulu oluşturuldu. yedi Şubat iki bin on iki tarihinde FETÖ mensubu savcılar tarafından K C K'ya dönük soruşturma kapsamında Emre Taner, Afet Güneş ve iki MİT mensubuyla birlikte Fidan şüpheli sıfatıyla ifadeye çağrıldı. Fidan ve diğer dört ismi ifadeye çağıran savcı Sadrettin Sarıkaya'ya dosyadan el çektirildi. Ardından da MİT mensuplarıyla bazı kamu görevlileri hakkında ceza soruşturması açılmasına, Başbakanlıktan izin alınması şartı getiren altı bin iki yüz yetmiş sekiz sayılı Devlet İstihbarat Hizmetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun çıkarıldı.
iki bin on beş genel seçimi sürecinde AK Parti'den milletvekili adayı olmak için görevinden istifa etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, MİT sıradan bir kurum değildir, devletin en önemli kurumudur. Devletin Milli İstihbarat Teşkilatı zayıfsa, o devletin ayakta kalması mümkün değildir. Şimdi biz onu böyle bir göreve getirdik. Getiren de benim. Madem öyle, ayrılırken de eğer müsaade edilmiyorsa orada kalması ve ayrılmaması gerekirdi. Dolayısıyla tabii ki kırgınım cümleleriyle üzüntüsünü belli etti. dokuz Mart'ta ise Hakan Fidan, gördüğüm lüzum üzerine bugün itibarıyla yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimi aday adaylığı başvurumu geri çekmiş bulunuyorum. Ülkeme ve milletime hizmet yolunda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tevdi edilen her vazifeyi hakkıyla yerine getirmenin gayreti içinde olacağım. Bu vesileyle destek ve itimatlarından dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Başbakanımıza ve aziz milletimize şükranlarımı arz eder, saygılar sunarım cümlesiyle adaylığını geri çekti. on Mart iki bin on beşte yuvasına, MİT Müsteşarlığı görevine geri döndü. on altı Temmuz Cumartesi günü gazeteci Serpil Çevikcan'ın "Nasıl bir geceydi" sorusuna sabaha kadar çarpıştık cevabını verdi. Sistematik operasyonların bittiğini, nokta operasyonların yapılacağını vurguladı. O günden sonra birçok operasyon yapıldı ve hala yapılmaya devam ediyor. MİT, gerek yurt içinde, gerekse yurt dışında etkin ve başarılı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Milli İstihbarat Teşkilatı her geçen gün başarılarına başarı katıyor. on beş Temmuz kanlı darbe kalkışmasını gerçekleştiren FETÖ'nün kamu görevi sıfatına bürünen mensupları aracılığıyla yedi Şubat iki bin on ikide MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve dört MİT görevlisini telefonla arayarak ifadeye çağırmıştı. Dönemin Başbakanı, şimdiki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ameliyat saatine denk getirilen operasyon, Erdoğan'ın ameliyata geç girmesiyle engellenmiş, Erdoğan, Hakan Fidan'la ilgili acele yasa çıkartmıştı. Türkiye'nin bu karanlık geçmişini hatırlamama vesile olansa Makor Rishon adlı bir gazete. Filistin'in işgal edilmiş topraklarında işgalciler tarafından yayımlanan gazetede Milli İstihbarat Başkanı Hakan Fidan'ı İranlı katil Kasım Süleymani gibi öldürülmesi gerektiği imasında bulunmuş, şimdi Kasım Süleymani yerin üç arşın altında yattığına göre onun ikizi olan Türk İstihbarat Servisi Başkanı Hakan Fidan'ın komplolarına odaklanma zamanı geldi.
Artık herkesin malumu. Amerika, Türkiye'de MİT ve Özel Harp Dairesi ile yetinmemiş, dini bir cemaat görünümünde ajan yapılanma kurmuştu. Kamuoyunda Fethullahçı terör örgütü olarak bilinen mezkûr yapılanmanın neler yaptığını yazmamın sanırım gereği yok. Her şey ayan beyan ortada. FETÖ'nün Amerika'dan sonra güvendiği ülke olan İsrail'de, MİT Müsteşarı Hakan Fidan hakkında hedef gösterici haber çıkınca dikkat kesilmek gerekir. Eski Türkiye'de olduğu gibi şube müdürü olarak kullanamadıkları Fidan'dan rahatsızlıklarını anlıyorum. Türkiye'deki en büyük yatırımları olan FETÖ'ye, Fidan'ın yönetimindeki MİT büyük darbe vurmaya devam ediyor. Dünyanın dört bir yanına kaçmış FETÖ'nün lider kadrosunu paketleyip Türkiye'ye getiriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın artık taarruzdayız sözü üstünden dünya çapında yapılacak hamlelerin altyapısını hazırlamak MİT'e düşüyor. Şu ana kadar da bu doğrultuda yüzümüzü ağartacak işler yaptılar. Başkan Erdoğan liderliğinde Türkiye'nin hangi noktaya geldiğini görmek için yazımın başında Türkiye'nin karanlık tarihinden aktardıklarımla bugün işgalcinin yaptığı haber adı altındaki tehdidi mukayese etmek yeterli.